Merhaba sevgili izleyenler. Bilirsin İşini programı Sakarya Karasu'da kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yanımızda Hamdi Bey var. Kendileri bu bölgede otomasyon sektöründe faaliyet gösteriyorlar. Bir de faaliyetlerini kendilerinden dinleyelim. Hoş geldiniz Hamdi Bey.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz Hamdi Bey?
Adım Hamdi Bilginer. Ee, Düzce Akçakoca doğumluyum. altı yıldır da burada Sakarya Karasu'da hizmet vermekteyim. Best of Garage ve Best of Detailing olarak iki adet iş yerimiz mevcuttur.
Peki e, bu işi yapmaya nasıl karar verdiniz?
Bu iş biraz alttan geliyor, çocukluktan geliyor. Arabaları çok seviyorsun. Ee, onlarla büyüyünce böyle bir iş kaçınılmaz oluyor artık.
Araba biraz tutku işi. E, gördüğüm kadarıyla burası da bayağı e, güzel dizayn edilmiş.
Kesinlikle. Evet. Teşekkür ederim.
Peki bize faaliyetlerinizden biraz bahsedebilir misiniz? Burada verdiğiniz hizmetler nelerdir?
Ya oto yıkama hizmetinden tutun, detaylı araç temizliği, pastacılığa, seramik kaplama, folyo kaplama, P D F kaplama, yani aracınızla ilgili yapılabilecek bütün işlemleri burada gerçekleştirebiliyoruz.
Yani ben e, aracımı aldım getirdim buraya. Değişiklikler yapmak istiyorum. E, neler yapabiliriz bunun için?
Her şeyi yapabiliriz, kaplama yapabiliriz, iç koruma, torpidoyu koruyacak malzemeler kullanabiliriz, direksiyonu kaplanabilir, jantlara bakım yapılabilir, pastacılar yapılabilir, seramik yapılabilir. Yani aklınıza gelebilecek, arabanızın e, korunması için aklınıza gelebilecek her şey yapılabiliyor. Eski araçlarınızı yenileme konusunda da e, bu konuda biz biraz iyiyiz.
Yani ben arabamı aldım getirdim.
Evet.
Burada sıfırdan yaratabilirim sizlerle.
Evet.
Yani siz burada bir araba sanatı yapıyorsunuz.
Evet, evet. Biz görsellik, daha çok görsellik, motor mekanik değil ama görsellik olarak, görsel olarak e, en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Peki bu serüveniniz nasıl başladı? Yani burayı açmaya nasıl karar verdiniz?
Oto yıkamayla başladı. Genelde hep böyle başladı. Oto yıkamayla başladı. Bu işleri biraz seviyorduk. Eğitimini aldık. altı ay kadar bir eğitim gördük bununla ilgili.
Hı hı.
Ondan sonra başladık. E, şükür işimizi severek yaptığımız için başarılı da olduğumuzu düşünüyoruz. Her seferinde üstüne koyarak devam ediyoruz.
Yani e, memnuniyet geliştirmek için siz kendinize sertifikalar da aldınız. Doğru anlıyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani hemen hemen yapılan her işin bir kursu var, bir eğitimi var. Birçoğunun da eğitimini gördük. Elimizde yatkındı, birçoğunu da kendimiz mücadele ederek öğrendik.
Eğitimli bir şekilde devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Yani e, gelen müşterilerinize hizmetin en iyisini vermenin derdindesiniz.
Evet, yani severek yaptığımız için onun için biraz daha fazla önem gösteriyoruz. Daha kaliteli şeyler ortaya çıkartıyoruz.
Zaten bir işi yapmanın en iyi yolu severek yapmak ki siz tutkuyla yapıyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Ee, peki insanlar size nasıl ulaşabilirler Hamdi Bey? Yani ben Sakarya'ya geldim, sizi nasıl bulabilirim?
Sosyal medya hesaplarımızdan bulabilirsiniz. E, İletişim numaralarımız var. E, Bütün sosyal medya hesaplarımız mevcuttur.
E, bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yani Sakarya Karasu'da yaşıyoruz. İş yerimiz de burada.
Hı hı. Google'da konumunuz var zannediyorum.
Evet, var.
Google'da konumunuzu açtıklarında sizi gelip burada bulabilirler.
Hı hı. Kesinlikle.
Peki size ulaşabilecekleri sosyal medya hesaplarınızı izleyicilerimizle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki Best of Garage bütün sayfalarda Best of Garage olarak geçiyor.
Tamam.
Ee, Sakarya Karasu Yalın Mahallesi Barbaros Caddesi.
Peki Hamdi Bey, müşterilerinizin sizlere geri dönüşleri nasıl?
Olumlu sonuçlar aldığımız için hep üstüne koyarak devam etmeye çalışıyoruz. Biraz daha iş yerimizi daha büyütüyoruz. Kalitemizi elimizden geldiği kadar daha çok arttırıyoruz. Yani bir, burada birinci öncelik reklamlardan daha çok müşterinin memnuniyeti.
Anladım. Yani buraya gelen insanlar sadece işini yaptırmak için değil, memnun ayrılmaları için çabalıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Çünkü onlardan bana daha fazla iş geleceğini biliyorum.
Teşekkür ediyorum Hamdi Bey.
Rica ederim.
Ee, bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sakarya'nın bir sonraki durağında görüşmek dileğiyle.